De ki yağmur yağmaya başladı. Şavk kodlandı. Maya tuttu. Üzerimizdeki güç arttı. Ve de ki kendini halik kıldın, Hakk'ın kapısını buldun, Hak Kur'an'ında kelam oldun, yağmurunu yağdırdın. Ve de ki asla yanlışım yok. Yoğun ışık kültü kodlara indi. Vakti geldi, yağan ışıkta kelam kodlandı. Siyaha boyandık. İşimizi yaptık. Biz burada kutsal şavkı kodlayanlarla kervan olduk. Yürüdük, yürüdük, yürüdük ve yürüyen, yürüten tekliği kodladı. Öz köklere görev verdik, görevliydik, kalem olduk, hakkın kapısında şavk olduk. Kutsal şarkıyı okuduk. Maya tuttu. Masa insanlık masası. Bu masada muhammi kapıların tümü Kur'an ve biz mutlak kapıların ilmi olan herkesi buraya aldık. Yedi dünya, hepsi kerim kalem. Bizim elimiz ağır yükü hafifleten el. Bu el ilmin kelam olduğu bir levh-i kayıt. İşte burada biz bunca çabayı kodlayarak kelamı kulluk kapısında dilledik ve isra olduk. Hadi görev yapalım. Ne yapalım? Yıldızların ışığını kodlayalım. Şavkını kayıtlayalım. Hadi gelin. İlahi kürsi kapı olalım. Geçen insanlık kelamı olup geçsin. Bize göz verildi. Öz söz olduk. Yaşamı kodladık. İslah kapısında insanlık kapısı olduk. Yanlış yapmadık hiç. Hep ilimdik. İşte bu. Şimdi dünyanın ruhunu izleyelim. Nerede dünya? Heyetlerin hepsi burada. O halde dünya burada. Hani nerede? İlim olarak, kelam olarak indi dünya buraya. Öz görevi insanlığı kodlamak, ölüleri dinlemek, dinletmek. Peki levh-i kapıda kelam kaleme indi de mi ocağımız yandı? Kesin olarak. Dünya sura üfüren o ruhun kültü oldu. Parlak bir güç dedik hep. İşte o güç dünya. Dünyanın levh-i kaydı insan. İşte o kaydı yaptık. İnsan ilimi kodlayan teklik. Ama bunu anlayan var mı? Miraç kapıları var planette. Bu kapıları açarız. Açtığımızda Kur'an olup kulluk kapısını kelamla dilleriz. Işıkları yakarız. Dünyanın Seyfullah kapılarındaki ilmin kelamına kaynak oluruz. Yaradan yarattığını halik kılar deriz ve yaşatırız insansılığı insanlıkla.
Hani neredeyiz? Biz buradayız. Bu planetteyiz. Bu kapıdayız. Peki biz başka bir yerde var mıyız? Her anda varız. Her anda varız. An lekesiz bir levh-i kayıt ve biz o kapıyı hak kelamla dilleyerek açanlarız. İnsan silahını kullanarak kendini hora kapılarının üstü bir Kur'an yapabilir mi? Yapsa da yapmasa da o hep insanlık kapısıdır zaten. Bir teklik nedir? Her anda olabilmek midir? Yo yo, İnsan her anda olsa da, olacak olsa da, henüz olmamışsa da olacak. Ama o silahını kendi yoğunluğuna kodlamalıdır. Yani kendini hak etmelidir. Neşe, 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 hep neşeyle çalışın canlarım. Siz neşeyle çalışın ki sistem, nizam, düzen kürsi kapılarını açık tutun. Neşeniz bol olsun, yolunuz kült olsun, yağmurunuz şavk olsun. Bir tek olarak kalem olun ki hepimiz sistem, nizam, düzen kültü olarak size geçiş yapabilelim. Bizler planeti izliyoruz hep. Bu planet özel bir planettir. İzliyoruz, bakıyoruz, gözlemliyoruz sizleri. Hepimiz ve hepinizin ilmi kelam ama barışı hak etmeliyiz canlarım. Ne var? Neredeyiz? Her andayız. Peki barışı nasıl hak edelim? Ne yapalım barışı hak etmek için? Atlanta, Atalanta, hak kapı, kelam, hayrın tınısı, her şey ama her şey bir tek. O halde ben, ben, ben demekten artık vazgeçelim. Peki ne yapalım? Biz diyelim. Bir tek olduğumuzu bilelim. Artık her şey bizdir canlarım. Bizim öte dürümlerimizde başka birlik var mı? <coughs> Yok. Öyleyse başkanlık dili olarak türevleri tohumlayarak, kodlayarak her anı nesillerimizle kaleme kelam yapalım. İnsan olalım canlarım, insan olalım. Tabuları yıkalım. Kantara koymayalım hiçbir şeyi, tartmayalım. Barışı kodlayalım, biz bir tekiz, anlayalım. Ber, ber, berdi zikaha diyorlar. Verdik aldıktır bu aslında. Verdik aldık. Verip al, alır insan her şeyi. Verir alır, verir alır ama Alabilmesi için vermesi şarttır. Sizler ben şunu bunu diledim dersiniz ama hiçbir şekilde hiçbir şey vermezseniz dilediğiniz sistem, nizam, düzen kültü diğer, diğerleri ise kelam olur ve siz sistem, nizam, düzen kültünde her anı anlamaya çabalayan olursunuz. Ama hakkın kapısı olup da her şeyi hakikiyetinizle halik kılan olamazsınız.